Ben buna üflerim. Ama direkt yapmamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Bir de sessiz tutabilirim.
Evet. Yakınlaştı.
Bir seferde mi oluyor?
Fazla yaşı gösterme diye çift mum koyduk başkan. Fazla koymadık yani.
Teşekkür ediyorum.
Hadi nice yaşlara.
Kesin mi? Ne yapacağız?
Bugün ilçe başkanımız, çok değerli büyüğümüz, kıymetli abimiz Sinan Taşkın Beyefendi'nin doğum gününü kutladık. Kendisine bize bunca zaman yaptığı tüm yardımlar, tüm iyilikler, tüm iyilik yolundaki adımlar için çok teşekkür ediyoruz. Ben onun bir kardeşi, bir dava arkadaşı olarak her zaman yanında olacağım. Allah bundan sonraki hayatında mutlu mesut bir ömür geçirmeyi nasip etsin. Nice yıllara Sinan Başkanım.
Teşekkür ediyorum.
Sinan Başkanımızın doğum günüydü. Nice mutlu, musmutlu yıllara sevdikleriyle beraber. Her zaman yanındayız, her zaman destekçisiyiz.
Başkanım sizi de alalım. Arkadaşlara öncelikle bu güzel düşünceler için teşekkür ediyorum. Bu doğum günleri, işte belli günler insanlar için her zaman özeldir. Bugün de bizi düşündükleri için <laughs> özellikle <laughs> güzel bir sürpriz dışarıda yapacaktılar. Aslında şu siyasette dostluklar, bağlar çok önemlidir. Ben bugün şunu gördüm. İYİ Parti'de Sultangazi Teşkilatı'nda gerçekten çok güzel bir samimi ve ciddi bir bağ oluşmuştur. Arkadaşlara, sekreterimiz, teşkilat başkanımız, gençlik kollarımızdan herkes birer tane temsilci olarak gelmişler. Pandemi dolayı koşullarıyla. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Sultangazi bizi takip etmeye devam etsin.
Evet, bugün başkanımıza bir sürpriz yaptık. Doğum günüydü. Biz gerçekten Sultangazi İYİ Parti olarak çok büyük bir aileyiz. Birbirimize çok bağlıyız. O yüzden biz gerçekten başkandan daha çok bir abi kardeş diyalogumuz var. İnşallah bu ömür boyu devam edecek. Başkanım doğum günü kutlu olsun.
Teşekkür ediyorum.
Ailenle nice güzel yıllar diliyorum sana.
Sinan Başkanımızın doğum gününü kutladık. Başkanımız bizim için çok değerlidir. Ona iş, özel ve siyasi hayatında başarılar dilerim.
Nice güzel yıllara başkanım.
Teşekkür ediyorum.